Su hayat için vazgeçilmezdir. Dolayısıyla gölden ya da nehirden gelmiş olması hiçbir şey değiştirmez. Önemli olan onun özüdür. Özüdür.
Yani mesela bu konuşmayı neden sonuna kadar dinlemek zorundayım? Nehir ve göl suyu aynı olur mu hocam? Lütfen siz söyleyin. Akıllı insanın söyleyeceği şeyler mi bunlar?
Masaya otururken cüzdan, anahtarlık, telefon üçlemesi yapan adamdan bahsediyoruz. Ben ona ne anlatsam fayda etmez ki. Hayır, ben değil, onun içsel temizliğini Büyükşehir Belediyesi gelse o bile yapamaz. Yapamaz.
Ama bundan ona bahsetmedin, değil mi?
Ah, hayır canım, çok büyük kabalık olurdu.
<laughs> O kadar da değil tabii. Nezaket diye bir şey var.
Ekonomi okudum aslında. Ama hiç üzerine çalışmak istemedim. Hırs, çekişme, birbirinin kuyusunu kazma. Bunlar bana göre şeyler değil. Kazanmak dediğin şey şayet birinin kaybetmesi ise ben öyle bir savaşta asla bulunmak istemem.
Anlıyorum. Düşünün işte. Ben bu kadar kibar bir adamım.